Arabanın bagajları açık kalmış. O içinde biri mi var? İçinde biri var gibi sanki. O bagaj açılıp kapanıyor. Benim malzemeler yine dışarı çıkmış. E bu araba kimin, bizim değil ki. Bu nasıl yanına gelmiş? O ikizi, arabanın ikizi. Aynısı ama içindekiler başka biri. Bakacağım buradan. Görünmüyor. İçindeki kim? İçindeki kim? Bakacağım. O açılmıyor. Aç şunu. Açılmıyor ki. O buraya gel dedi birisi oradan. O bu bagajın içinde bir ses geldi. Bu bagajın içinde bir ses geliyor. O Melisa'ya benziyor. Hayır Ceren bu. Yok Sevgi, Sevgi. O içindeki Ceren'e benziyor. O polis Sevgi değil mi bu? Hayır polis Melisa'ya benziyor. O oradan geldi ses. O bu yabancı arabadan geldi ses. O bunun bagajı niye bu kadar çok açılıp kapanıyor? O açıldı. Bagaj açılıyor. Biraz daha açar mısın? Göremedim. O içinde bir sürü malzeme var. İçinde bir sürü malzeme var. Aa bir şey düştü. Oo Nerf çıktı buradan. Polis malzemesi dökülüyor. Oo polis malzemeleri dökülüyor. Oo öbüründen de döküldü. Oo bundan da çıktı. Ne oluyor? Malzemeler dökülüyor. Arabanın içinde malzemeler fırlıyor. O bir sürü malzeme çıktı. O tabanca çıktı. Oo orada kovboy silah çıktı. Benim altın silah ne geziyor burada? Aa şuna bak, PUBG tüfeği burada geziyor. Aa AK-47'm de düştü. Ya ne oluyor? Kaskım çıktı. Mavi kask da düştü. Atmayın. Hangisi bunlar? Melisa mı? Ceren mi? Sevgi mi? Melisa mı? Kim bu? Aa göremiyorum ki. Aa gördüm birini. Birini gördüm. Ayağından tanıdım. Bu Ceren değil mi? Yo Sevgi. Ya tanıyamadım ki bu. Oo bu kim? Korsan tabancam düştü. Şarjörlerim bile döküldü ya. Arkadaşlar tüm malzememi attılar. Hepsi yere dökülüyor. Malzemelerin hepsi döküldü. Benim arabanın yanındaki yabancı arabadan bile bir sürü malzeme dökülüyor. Oh, o ne ya? Polis yeleği düştü. Bakar mısınız bu ne? Oo bu polis Melisa'nın yeleği değil mi? Polis Melisa'nın yeleğiydi bu. Çıkın artık ya yeter. O kimmiş? Bunlar kim? Oo birisi Nisa, polis Nisa, öbürü de polis Melisa'ymış. Oo şunlara bakın. Nisa sen ne yapıyorsun? Araba bizim değil. Sahibi gelecek şimdi yine bize çok kızacak. O gelsin diyor. Nisa arabanın sahibi gelir. Nisa arabanın sahibi gelirse bak sana çok kızacak.
Hey ne oluyor orada?
Oh!
Kim var benim arabamda?
Oo, benim arabamda kim var diyor. Nisa indi arabadan. O Nisa kaçtı. Melisa, Nisa kaçtı. O Melisa da oraya saklandı. Ben de gideyim bari, arabanın sahibi gelecek kızacak bize.